Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün Boss Haydut saldırısı diye bir etkinlik geldi. Destemiz bu şekilde. Ee, tabi bunlarla şeyi durdurmaya çalışacağız, Boss Haydut'u. Aslında burada muhafızları evrimleştirsek daha mı iyi olacak acaba? Hmm. Bir evrimli okçular kullanalım ya böyle. Evet, bunlar tabi herkes Boss Haydut bu etkinlikte kullanmak zorunda olduğu için muhafızlar, korumalar iyi engelleyecektir. Evet, bir bakalım bu Boss Haydut neymiş? Nasıl oynanıyormuş? İyi bir kart mıymış? Evet. İlk rakibimiz geldi. Goblin kafesini dikelim. Evet, adamda Pekka var. Ee, Pekka bizim için, yani Boss Haydut için daha doğrusu anti. Ama bizde de tabi e, korumalar var. Ondan sonra muhafızlar var. Var oğlu var yani. Durumumuz o kadar da sıkıntılı değil. Adamda bir de celat varmış. Evet, korumaları şöyle bırakıyorum. Daha doğrusu muhafızları. Evet, mecbur öyle bırakmam gerekiyordu. Hmm. Evet, iyi vurduk. O diğer e, muhafız sağlam vurdu. Evet, adam Pekka'yı döndürdü. Evet, adam Pekka'yı döndürdü. Geliyor. Şuraya bir kafes koyalım mecbur. Şuraya da bir okçular koyalım. Bir oklar biraz geç kaldık ama. Evet, iyi savunduk. Fena değil. Fena değil. Adamdaki cellat e, bizim için sıkıntı oluşturabilir. Yani sıkıntı oluşturacak zaten. Sürekli Pekka döndürmeye çalışacaktır. Evet, şu anda elinde Pekka yok ama e, şöyle saldırabilir miyiz acaba? Bir korumalar, bir boss haydut yapabilir miyiz? Evet. İyi savundu gerçekten. İyi savundu. Şimdi Pekka ile de gelecektir o. Aslında kafes evrimi alsaydık daha mı iyi olurdu ya? Kafes evrimi daha mı işimize gelirdi diye düşünmedim değil. Ama gene iyi savunduk. Bir tane daha muhafız bir şekil vurdu oraya. Şöyle bir dalalım.
Pekka atacak mıdır? Yok, atmadı. Şöyle bir e, oklar bastım. O adam gerçekten sağlam savundu ama okçumuz da oraya sağlam vurdu. Şöyle bir öylesine atmak için yarasaları attım. Muhafızları arkadan basıyorum. Evet, şuraya bir zehir güzel gidecek. Yani arkadan da bir de onu attı. Evet, şöyle de bir evet gerçekten fena savunmadık. Evet, bu maç biter burada dostlar. Çünkü zehir döndürüyoruz. Bir de evrimli okçularımız iyi iş yaptı. Pekka'yı da orada çikolata yer gibi yedik. Evet, o muhafız vuracak. Evet. Evet, adama şunu atalım. Güzel maçtı. Yani BOSS HAYDUT sağlam. Evet, bir sonraki rakibimiz geldi. M M M. üç tane M koymuş. Evet, ve okçuları atıyorum. Oo. Adam barbar kulübesi kullanıyor. Vay be. Barbar kulübesi kullanan nadir. Belki de tek insan olabilir. Barbar kulübesi de vurdu kuleye. Evet, enteresan bir destesi var. Bizim işimize gelir. O kesin onun özelliğini basacaktır ya. Evet, belli. Boşu boşuna kullandı. Sağdan vuruyoruz. Güzel. Oo, adam kaç kere bastı ya özelliğe. E biz de dalalım. Bizim elimiz armut mu toplayacak yani? Çok iyi. Orayı aldık. Evet, yani adam e, saçma bir destesi varmış. Güzel. Evet, BOSS HAYDUT iyi iş yapıyor. BOSS HAYDUT e, güçlü bir kart zaten. Çok güçlü. Hmm. Evet. Adamda alev topu da var. Yani çok güçlü bir kart e, şampiyon olarak. E, çünkü yeni gelmiş. E, bin beş yüz mü bin altı yüz lira para vermeniz gerekiyor. Maxlamak için. Daha doğrusu on dört level yapmak için. E, tabi Supercell de bunu vermeniz için bu parayı bu şampiyonu çok güçlü hale getirmiş. Evet, biraz zehir basacağım mecbur. Evet. Kötü oldu.
Ya o kadar da kötü olmadı. Adam boss haydutu kullanmayı bilmiyor. Evet, gene özellik basıyor. İnanılmaz, inanılmaz. İksirini boşu boşuna harcıyor. Bu da bizim işimize geliyor. Yani orada bir iksire onu kullanıyor ama sanki beleşe kullanıyormuş gibi bol keseden vuruyor. Evet, şöyle bir inanılmaz ya. Adam bize öyle bir oklar fırsatı veriyor ki acayip. Evet, şöyle bir okçular bassak nasıl olur? Biz de bir muhafızlar basalım. Şuraya bir zehir basalım. Temizinden. Çok iyi be muhafızlar. Evet, çok iyi de bunun devamı e, sıkıntılı olacak gibi. Oklar basacağım. Çünkü evrimli okçular sıkıntılı. Bayağı sıkıntılı. Evet, orayı güzel aldık. Neyse, bu maç e, basit bir maçtı. Evet, Boss Haydut e, sağlam bir kart. Dediğim gibi parayı vermeniz için şu anda çok güçlü. Bir ay boyunca böyle güçlü olmaya devam edecektir. Ondan sonra bir güçsüzleştirme getirirler zaten. Evet, bu maçımızı aldık. Sonra, e, şimdi bir sonraki maçımıza bakalım. Evet, şunu açalım şöyle. Hmm. Evet, Yaya geldi. Yaya. Yaya nereli acaba? Biz de bir boss haydut bırakalım. İksirimiz de oldu. Evet, biz onun önüne bir korumalar atalım. Çok iyi. Evet. Oklar. Bam. Evet, adam kaçırdı. Ve sağlam vurduk. Gerçekten çok sağlam vurduk. Yani kuleyi aldık resmen. Bir yarasalar basıyorum. Evet. Adamda Dart Goblin de varmış. Dart Goblin'i sinir bozucu kartların başında gelir. Rakipte ise tabii, sizde ise bayağı keyifli bir kart bence. Bayağı keyif veren bir kart oluyor sizde olduğu zaman. Evet, şuraya bir zehri basalım. Evet, sen şöyle bir gel aslan parçası. Sana da bir oklar basalım. Evet, e, şuraya bir kafes güzel gidecektir. Ölmüyor ki yani. Ölmüyor. Ölmek denen şey bu kartta yok. Yani her şeyi kesti ya. Kuleyi de mahvetti.
İnanılmaz, inanılmaz. Evet, muhafızlarımız da geldi. Evet, adamın mega şövalye varmış. Sıkıntılı. Bayağı sıkıntılı hem de. Boss haydutu basıyorum. Evet, onu atacaktı mecbur. Yapacak bir şey yok. Hmm. Ne yapsam diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir zehir. Bir korumalar. Korumalar diyorum, muhafızlar. Muhafız, muhafız. Ben isimlerini sürekli karıştırıyorum maalesef. <laughs> İdare edeceksiniz. Evet, gel sen şöyle. Gel böyle. Böyle artistik yapma. Hala özellik basıyor adam. Gerçekten biz de bize dalalım artık. Yeter ya. Bu ne? Of, çok kötü oldu. Bu hiç hiç iyi olmadı. Neyse, şuraya bir kafes bırakıyorum. Evet. İksir gel. İksir neredesin ya? İksirimiz dolmak bilmiyor. Evet, adam büyük hata yaptı. Tekrar özelliğe bastı ve o geri gitti. Bizim için çok çok iyi oldu. Evet, bu tür durumlarda özelliğe basmamamız gerekiyor. E, boss haydut için. Çünkü zaten adam işini yapıyor. Değil mi? Adamın niye işinden ediyorsun yani? Her neyse, biraz zehir döndürüp kazanacağız zaten. Ee, oraya bir şey atmayacağım hiç. Oo, adam basıyor. Bir ana kule aktivasyonu yapabilir miyiz dedim. Yapamadık. Olsun. Böyle bir kafes bırakıyorum. Evet, yani oraya senin yapabileceğin hiçbir şey kalmadı artık. Sen e, rahatını bozma. Bu maç bitti. Şöyle zehirimi atıyorum. Evet, zehirimi attım. Ee, adam bravo diyor. Teşekkür ediyorum. Ee, saçma kullandın boss haydutu. O yüzden kaybettin. Yoksa kazanabilirdin yani. Evet, boss haydutu öğrenmeye devam ediyoruz. Ee, tabii bu etkinlikte herkes boss haydutu kullandığı için boss haydutu e, durdurmak için herkesin kartları var şu anda. O yüzden biraz e, sıkıntı olabiliyor. Bu etkinlik için çok çok çalışmayabiliyor ama ona rağmen e, gayet güçlü ve gayet iş yapıyor. Gayet sıkıntı çıkarıyor. Durdurmakta zorlanıyorsunuz. Ve çok çabuk atlıyor yani. Çok çabuk atlamasını bence bir düşürürler sonraki aylarda. Evet, oraya bir oklar basıyorum. Hmm. Adamın dart da varmış. Ona da bir zehir basalım mecbur. Güzel oldu.
Evet, e, korumalarımız var. Korumalar e, iş yapacaktır. Korumalar diyorum. Muhafızlarımız da var. Koruma da var. Muhafız da var. Her şeyimiz var. Her şeyimiz var ama e, kötü oldu bu. Bayağı hasar yedik çünkü. Evet ama sağdan da sağlam vuracağız. Adam orayı tutmaya çalışırken burası gidecek bence. Risk aldık ama e, evet kötü mü oldu diye düşünmüyor değilim açıkçası. Evet. Yok, kötü olmadı o kadar da. Sağlam vurduk. Ve hatta o tacı aldık bile. Evet, şarjımız azalmış. Evet, gayet iyi. Oy. Okları mecbur basmam gerekiyor. Evet, sıkıntılı. Gene basar mısın? Basmana gerek yok. Evet, adam inanılmaz ya. Gerçekten bu kart gerçekten sinir bozucu. Yani ne yapsanız tutamıyorsunuz ya. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Neyse biz bayağı öndeyiz zaten. Bir taş da aldık. Diğer taşlar öndeyiz. Evet. Ee, o lanet olası kartı bir şey atmadım. Çünkü harcamak istemedim iksirimi. Zaten öndeyiz. Evet, koç birincisi attı. Şöyle bir boss haydut atalım biz de. Evet, en azından kulede patlamadı. Güzel oldu. Şuraya bir okları basıyorum. Evet, çok iyi. Evet, o okçu da çok iyi vuruyor. Gerçekten mükemmelsin okçu. Aslanım okçu be. Evet, bir kulemiz gidecek maalesef. Ee, ona yapacağımız bir şey yok. Neyse, önemli değil. Zaten e, diğer kuleyi biz zaten almışız. Neyse, tam alamadı sanki. Neyse, al alabilir. Neyse, aldırmayalım ya. Hiç hiç almasın. Biz oklarımızı atalım. Alalım orayı da. Evet, bu maçı da bu şekilde kazanalım. Evet, boss haydut e, iyi, iyi iş yaptı. üç tacı da alabiliyormuşuz. Evet, sakin ol. Sakin ol. Sana on üzerinden on verelim. Rahatla. Evet, bu maçı da aldık. Ee, bir maç daha atalım mı? Bir maç daha atalım. Evet, bakalım rakibimiz kim olacak? N D N G Muhammed.
Evet, köprüden bir boss haydut gelebilir. O yüzden Goblin kafesini dikelim böyle. Yani fena bir kart değil gerçekten. Ee, Boss haydut zaten çok güçlü dediğim gibi. Para vermeniz için tabii ki güçlendiriyorlar kartı. Ee, bir ay boyunca böyle güçlü olmaya devam edecektir büyük ihtimalle. Ondan sonra bir güçsüzleştirme sonraki aylarda gelebilir. Büyük ihtimalle de gelecektir. Ee, önümüzdeki ay e, gelecek evrim de cadı evrimi olabilirmiş dostlar. Yani böyle bir şey gördüm. Cadı evrimi olabilir. Evrimli cadı. Evrimli cadı da fena olmazdı yani. Enteresan yani. Evrimli cadı da mesela ne olacak gerçekten merak ediyorum. Yani neyini evrimleştirecek? Eyvah eyvah. Orada mega şövalye geldi. Evet, şöyle bırakalım bunları. Onlar temizler orayı. Aferin. Aferin muhafızlar. İş yapıyorsunuz. Evet, şöyle bir oklar gider. Hadi. Hadi. Ah. Bir tane vurun lan bari. İyi güzel. Evet, madenci gelecektir. Doğru tahmin. Okçular orada iyi iş yapacak. Evet, fena değil ama adam tabi bize göre daha fazla hasar vuruyor. Biz önde olmamıza rağmen. Çünkü adamın zaten düşes olduğu için canı az başlıyor. Her neyse. Dediğim gibi evrimli cadı olabilirmiş. Evrimli cadıyı da açıkçası merak ettim. Nasıl olacak? Onu da göreceğiz. Tabi daha sezon yeni başladı şimdi. Diğer sezonun şeyini yapmayalım. Diğer sezondan bahsetmemiz de enteresan. Evet. Kötü böl-, böldük. Çok kötü böldük. Muhafızlar e, sola gitti maalesef. Olur. Ol-, olacak öyle şeyler. Yani şöyle bir evrimli okçular. Oo. Neler oluyor orada ya? Neler dönüyor? Evet, adam evrimli okçular için e, canını verdi. Ama sol kulesini de verdiğini unuttu galiba. Evet, adamı gerçekten döşedik. Sağlam döşedik. Evet, bu maçı da aldık. Yani e, gayet e, güçlü bir kart bu şampiyon.
Boss haydut. Patron haydut demek de öyle. Hoşuma gitmiyor ya. Boss haydut daha güzel oluyor. Evet, öyle yapma. Böyle şunu gör. Bu gelsin sana. Ondan sonracığıma başka ne atabiliriz? Şunu atabiliriz. Aynen böyle. Evet dostlar, bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük videonun sonuna gelelim. Güzel maçlar döndü. Bu desteği kullanabilirsiniz açıkçası. Atak kartı olmamasına rağmen herkes boss haydut'u kullandığı için onu savunabiliyorsunuz ve sonrasında bir şekilde vuruyorsunuz açıkçası. Bugün güzel maçlar oynadık. Boss haydut'u da beğendim. Bayağı iyi zaten. Bayağı da güçlü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.